Olmalıyız o yüzden. Bu soruda da ben şunu önemsediğimi belirtmem lazım. İki açının toplamının doksan olması, farklarının doksan olması, toplamlarının veya farklarının yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış olması önemlidir. Güzel açılar getirir, güzel sayılar getirir. Bunu söylememin sebebi de bu soruda mavi kutu içine aldığım yerde fark edemediğiniz için bir şey demem tabii ki. Ama zaten güzel bir görüntü olduğunu göstermek için size bu soruyu çözüyorum. Bakın arkadaşlar, ince bir detay var bu soruda. İşin içine pi bölü dört girdiği için ben bunu aradım. Yani kırk beş eksi eksi kırk beş doksan yapıyor falan muhabbetinden dolayı bak çıkarınca bunları çok güzel bir durum oldu. Çıkardım, x'ler birbirini götürdü. Pi bölü iki geldi. Yani şu açıya alfa desek, bu açıya teta desek, teta eksi alfa arkadaşlar doksan derece geldi. Pi bölü iki geldi. Şimdi o zaman mavi kutu içine aldığım yeri yazayım şöyle. Sin alfa bölü kosinüs alfa artı doksan eşittir sinüs alfa bölü eksi sin alfa. Çünkü doksan derecede isim değiştirir. İkinci bölgede kosinüs negatiftir. Doğal olarak ne oluyor? Bak işaret değiştiriyor ve eksi bir geliyor. Burası böyle. Kırmızı kutu için aldığım yerde de sakın formülü uygulama toplam formülünü önce. Çünkü sin alfa bölü kos alfa nedir? Tan alfa. O zaman burada da ne diyeceğiz? Tanjant x artı pi bölü dört diyeceğiz. Demek ki bu ikisini çarparsak artık tanjant x artı pi bölü dört çarpı eksi bir, yani eksi tan x artı pi bölü dört eşittir iki oldu. Şimdi her iki tarafı bunları çarptık. Şimdi her iki tarafı eksiye böldüğüm zaman ne oluyor? Tan x artı pi bölü dört eksi iki oluyor. Ne yapacağız? Bakalım. Tan x artı pi bölü dört eksi iki olduğuna göre tamam, artık normal for- formülü uygulayacağım. bir tan x, iki artı tanjant pi bölü dört birdir. Bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant pi bölü dört. O da nedir? Tanjant pi bölü dört olduğu için bir. Eşittir eksi iki dedik. Eksi iki artı iki tanjant x eşittir tanjant x artı bir. Eksi üç eşittir. Buradan ne geldi? Eksi tan x, yani tan x neymiş arkadaşlar? üçmüş. C şıkkı geldi.